Telefon açmış kardeşim ya. Kerim'le açtığım hesap var. Çok geç başladım. Telefon açamadı. Ben susuyorum. İzleyin.
Get away from me!
Göt. Gel lan buraya.
Let's go!
Ama Surge var, kaç. Korkak demeyin bu arada. Cidden Surge'ü bilen bilir. Bilmeyen de anladı. Hop gel buraya. Gelsene buraya. Hop. Allah senin dibine atlanır mı, öldüm. Ya kafa patlamış. Arkadaşlar benim heyecanlandım. Neyse sizin açarız. Bu arada hesabı daha yeni açtım. Brawl Stars'a daha yeni başladım. dört yüz kupayım. Eskiden hesap vardı. Kayboldum. Ay, ay. Boş ver. yetmiş bir K'lık hesabım vardı. Gitti ya. Hı, hadi. Şöyle bir daha döndürmeyeceğim. Göt onu ben al. Böyle sinir etmiyorlar mi? Harbi harbi atlayacağını bunun ama öldürdüler işte. Yap kredi. Yap kredini. Bunlar pusuya düşürerek öldürebilirsin. Yoksa öldüremez. Korktum. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, galanticiler. Benim kalbimde çok vardı, acılardı. Ah sarılar var sarışınlar. Atla. Atla. Gel. Gel hadi gel gel. On üç, on üç, on üç, on üç. On üç. Ya gördün. Benim bir şey dememe gerek yok ki. Gördün. Hesabı. Aha dur arkadaş. Aha bir kere daha başlayayım. Bu arada yarın kutu açılımı olacak. Belki gelir. Belki, belki şüpheli.
Bu arada ben trendleri de yapıyorum. TikTok'ta Power Media. Bakarsınız. Değil mi? Değil mi? Bu video birazcık çok uzun olabilecek de. Hem PES oynuyorum hem de Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Ba- başka ne oyunlar oynayayım? Çarpan Kick de oynuyorum bu arada. Tamam gel. Gel bak şimdi ne yapacağım. Bu gel gel. Bunları böyle öldürebilirsiniz. Yoksa ölmez bunlar. Aha Frank gel. Göt. Lan kaç lan. Ya çok korkayım önüme birden şöyle çıksa bam bam dese veya bu çıksa adam tık tık edip öldürür. Sağ ol Edgar kardeşim. Canımsın. Atla. Lan atlasana. Atla atla atla. Yok yemezler. Atla. Atla atla. Yemedi mi? Yemedi mi? Atlasana. Atla. Oo. Gel. Tamam gel.
This is so unfair. Get away from me.
Hop yemezler.
This is so lame.
Bunu öldürürsem. Öldüm. Hadi lan. Yes lan. Oha lan. Yat aşağı. Aha. O. Oo.
This is so lame.
Au, kupada ilerledi. Sadece şunu aç, şunu aç, şunu aç. Gerisini biriktiriyoruz da on tane, on bir tane taşım olacak. Burada var mı? Yokmuş. Neyse arkadaşlar hesap da böyle anlatmaya gerek yok. Hadi hepinize öpüyorum. Bye bye.